Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kapşonlu lacivert hırkamızın tamamını, yani motifinden bitene kadar hırkamızın yapılışını göstereceğim. Şimdi gerekli malzemelerimizi ilk başta şimdi motiflerimizi yaparak başlayalım arkadaşlar. Motiflerimizi yapalım önce. Birkaç videoda anca hazırlanır herhalde. Biraz uzun olduğu için. Şimdi önce ilk başta motiflerimizle başlayacağız. Sonra motiflerimizi ip kopartmadan birleştirmeleri göstereceğim size bu hırkada. Sonra hırkamızın devamını, vücut bölümünü, kolları, kapşonu hepsini göstereceğim bu videoda. Şimdi ilk başlangıç olarak şimdi malzemelerimizi sayalım bir. Tığımız 3 numara tığ. Şöyle. Çünkü bu Alize Koton Gold'lar 3 numarayı çok güzel kaldırıyor. 3,5-4 falan biraz gevşek oluyor. Mesela şunda bir deneme yapmıştım ben. Bakın biraz böyle örgüleri hiç sevmiyorum ben. Bir kitap gibi olmuyor. Hani böyle muntazam bir şekilde durmuyor. Çünkü 3,5 4 numara 3,5 numarayla denemiştim bunu. Onun için bunu bu ta ilk başlarda yaptığım zamanlar size göstermek için buraya koydum. Şimdi bakın bunlar hep 3 numarayla örülmüş, daha muntazam. Hırkalarımız da daha düzgün olsun istiyorsak 3 numara tığımız güzel oluyor. İpimiz Alize Cotton Gold. Şimdi başlangıç olarak arkadaşlar, sanki ilk başlangıçta hani hiç bilmeyenler için bile faydalı bir video olsun istiyorum. O yüzden motifimizin başından itibaren hepsini göstereceğim şimdi sizlere. Başlangıç olarak arkadaşlar buraya bir zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Bu şimdi ben 6 diyorum, sizin belki eliniz gevşektir. Ortası delik olmaması için 5 çekebilirsiniz. Yani bu sayılarda arkadaşlar yorumlarda da hani videolarımın yorumlarında biz şöyle yaptık da bizimki dar geldi. Siz o zaman bir tane tık fazla yapın. Yani benim dediğimin illaki aynısı olması şart değil. Çünkü ellerimiz tutmayabilir. Ben kendi elime göre söylediğim için onun için hiç 1, 2, bir tane zincir, iki tane zincir falan hiç fark etmez onlarda. Nasıl düzgün görüyorsanız öyle yapın. Şimdi 5, 6 zincir çektim. 5 de çekebilirsiniz. 5 çekelim şu an. Pardon.
1, 2, 3, 4, 5 zinciri çektik ve diğer ucuyla birleştiriyoruz. Sık iğneyle. Orta yapıyoruz yani. Şu ipimizi arkadaşlar arkada sakın bırakmayın. Sonradan temizleme falan sizler için zor olmasın. Ben hep şu şekilde alıyorum ve bununla birlikte zincirimi trabzanlarımı üstüne yapıyorum. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Milista alıyoruz. Bu yaptığımız ortanın içine 20 tane sık trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Milista alıp bakın bu ipi de örüyorum alttan. Bunun içine 20 tane trabzan yapalım arkadaşlar. İkili trabzan. 20 taneyi tamamladık. Bakın. Şöyle bu şekilde ortayı doldurduk. Sonra diğer bu ilk başladığımız iki zincirin tam başına gelecek şekilde buradan bunu sabitledik. Bir zincir çekip artık bu ipimizin ortadaki ipimizi kırıyoruz. Renkler size kalmış tabii ki. Ben motifin yapılışını göstereyim. İstediğiniz renkleri de kullanabilirsiniz. Bakın çeşit çeşit renklerimiz var. Her biri ayrı bir güzel. Bakın böyle. Siz bunları istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bu da burada dursun. Şimdi 20 tane yaptık. Bu 20 tane sayılarımızı sakın bir tane falan eksik etmeyin. Güzel sayalım. Çünkü bu birleştirme zamanında bir eksik olsa denk düşmüyor şu sayılarımız. Şimdi bunu yaptık. Bunun üstüne şu rengimi kullanacağım. Bu ipimi arkadan yürütmeme şu an gerek yok. Neden derseniz arkadaşlar, şurası da sık iğne olduğu için, yani trabzan olduğu için onun içinden yürüteceğim. İp görünmeyecek arkada. Şuradan başlıyorum herhangi bir yerinden. Şöyle tuttum. Siz bunu zincir çekip de nasıl başlarsanız artık ben bu şekilde başlıyorum. Bakın. 1 2 zincir çekip aynı yere, yani bu trabzanların başındaki boşluk yere Bu sefer aynı yere iki sefer trabzan yapıyorum. İkili trabzanlarımızı. Yani şuraya bir battık. Mil üstü aldım, aynı yere tekrar battım. Yani bu 20 sayıyı 40 taneye çıkartacağız. Her bittiğinde sayarsanız sayılarımız eksik olmasın. Bunu şimdi bakın böyle içinden yürüteceğim, yine içinde kalacak ve hem de temiz olacak motiflerimiz. Aslında çok videolar çekmek istiyorum size. Hani çantalarımızdan olsun. Ama inanın bazen bu oturup video çekmeye vakit bulamıyorum. Ama elimden geldiğince sizlere daha iyi faydalı olabilmek için güzel videolar çekmek istiyorum. Daha kullanabileceğiniz şeyleri. Şimdi bu sona kadar geldik. Her deliğimize iki tane trabzan yapıyoruz ve sayımızı 20'den 40'a çıkartacağız arkadaşlar. Ve göstereyim orayı da. İlk zincir çekmiştik başlangıçta. Onun hemen başındaki boşluğa içinden kaydırarak ilmeğimizi çektik ve bunu da şimdi kopartıyoruz. Evet. Şimdi bunu üst tarafta şu delikli yerimiz olacağı için kaybetme yerimiz yok ipimizi. Bunu hemen ben arkadan hiç bırakmam. Sonradan <laughs> falan toplayayım da demem. Hemen arkadan ipimi yürüteyim ki işimiz de temiz olsun. Bu şekilde ortayı yaptık. Şimdi yeşili kullanacağım üstüne. Canlı renk olsun istedim burada çalıştığımız rengi.
Yine bunu herhangi bir yerinden, herhangi bir delikten başlayarak yine şu şekilde ipimi çekip zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane 6 çekelim. 6 tane zincir çektik arkadaşlar. 6 zincir çektik. Bu başlangıç için böyle. Çünkü kafes yapacağımız için mil üstümüzü alıyoruz. Bir boşluk bırakıp diğerine kafes yaptım ikili trabzanla. Şimdi artık zincirimiz 2 tane olacak aralardaki. Mil üstümü aldım. Bir boşluk bırakıp diğerine kafes yaptım. Aralardaki zincir 2 tane. Tabii şöyle diyeyim ben yine size. Bazen 2 tane yapıyorum. 3 tanesi çok fazla geliyor arkadaşlar aralardaki zincirler. Şimdi 3 tane bazen geriyor, yani şu büzüyor yuvarlak olduğu için. Bakıyorum orayı rahatlatmak için 3 tane arada zincir çekebiliyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi ne demek istediğimi yine söyleyeceğim size. 2 zincir çekip mil üst alıp bir boşluk bırakıp diğerine, yani kafeslerimiz bir arada bir tane, şu 40 taneydi. Bir taneyi ortalarda örmediğimiz için bu deliklerimiz, yani şu kafesimiz 20 tane olacak. 2 zincirle aralarda bir tane delik atlayıp şimdi bakın şurası biraz geriliyor gibi oluyor. Bakın. Ben şimdi burada arada 1, 1, 2, 3 tane yapıyorum. Sadece burası rahatlıyor. Hiçbir farkı olmuyor arkadaşlar. Tekrar 2 zincir yapmaya devam ediyorum. Eliniz çok sıkıysa araları 3 de yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi hep kendi örgümün sayılarını veriyorum size. Sonuncusu bakın bir boşluk bırakıp bir deliğe battım. Burada da bir boşluğumuz kaldı zaten. Bu demektir ki sayılarımız tam olmuş. 2 zincir çekip hemen bu baştaki zincirin tam orta yerinden şuradan içinden kaydırarak ilmek çekmeden şöyle birleştirdik. Bir zincir çekip bu ipimizi de kırıyoruz.
Şu alttaki ipimizi, şu başlarkenki ipimizi hemen temizleyelim. Aradan geçirerek arka tarafından. Bunu şimdi dolgu yapacağımız için kaybedebilirsiniz ortada. Şöyle arkadaşlar. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Biraz canlı ipler seçtim dediğim gibi, örnek biraz daha güzel dursun diye. Şimdi burada tekrar herhangi bir boşluğumuza ilmeğimizi attık. Siz bunu zincir çekip de atabilirsiniz. Hani bunu yapamayız derseniz. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekip mil üstü alıyorum. Aynı yere ilmeğimin birini çekip diğeri milde kalıyor. Şöyle göstereyim. Mil üstü alıyorum. İkinci, üçüncüyü yapıyorum. Bir tane çekip diğerini komple üçünü birden çekiyorum. Şimdi yine göstereceğim. 1, 2, 3 zincir çekip mil üstü alıp diğer kafese geçeceğiz. Yani 3 trabzanı şöyle bekletiyorum. 3 trabzanı birden toplayacağız. Bu ilmeğimizi zaten bu birinci mil üstü alıyorum. İkinci bekliyor. Mil üstü alıyorum. Üçüncüyü bekletiyorum. Şöyle ve hepsini birden çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum aralarda. Mil üstü aldık. Diğerine geçtik. İlmeğin bir tanesi, ikisini birden çekip birisi burada kalıyor. Yani şunu çekmiyorum, tamamlamıyorum trabzanı. Trabzanı yarım şekilde çekiyoruz. Tekrar mil üstü alıp ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Mil üstü alıp üçüncü trabzanımızı yarım çekiyoruz ve hepsini birden topluyoruz. Aralarda 3 zincir. Dediğim gibi şimdi aralarda 3 zincir diyorum. Fakat baktınız ki sizinki de aralar çok geriliyorsa yani arada bir 4 tane çekebilirsiniz. Hiç sorun değil arkadaşlar. Veya komple 4 tane çekebilirsiniz. Elinizin sıklığına bağlı yine dediğim gibi. Mil üstü alıp 1, 2, 3 taneyi birden topladık. 1, 2, 3 zincir çekip üçünü topluyoruz. İpimiz karıştı birazcık.
1, 2, 3 taneyi birden topladık. 1, 2, 3 zincir çekip diğerine, bakın şu ip yerine geldim, yine onu da içinden yürütüyorum. Bunu aynı şekilde baş tarafa gelene kadar arkadaşlar şu şekilde buraya gelene kadar tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, sona geldik. Şimdi bu ipimizi de kırıp buraya birleştirdik zaten. 4 zincir çekip şu ilk başlandığımız yere birleştirdik. Şimdi bu ipimizi de içten de yürütebilirsiniz. İsterseniz diğer yapacağımız işle de birlikte yapabilirsiniz. Şimdi motiflerimiz bu şekilde arkadaşlar tamamlandı. Size anlatacağım hırkanın bir sırada lacivert gidip sonra birleştirmeleri yapıyorum. Çünkü neden dersiniz, direkt bunları birleştirmeye kalkarsam bedenim çok küçük oluyor. Biraz daha büyütmek için bir sıra lacivert gidip ve köşe yapmak istiyorum. Şu şekilde mesela şu birinci sırada köşeyi oluşturdum lacivertleri. Bütün hepsinin kenarlarına lacivert iplerimizle, tabii sizin tercihiniz, zemininiz hangi renkse. Yani ben hırkanın zemin rengi lacivertle bunu bir köşe yapıp bütün motiflerimi köşe yapıp sonra o motiflerin hepsini ip kırmadan lacivert ipimizle birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi bunu da açık renkte gösterelim mesela. İpimizi bu şekilde bağladık. İlk başta köşe oluşturalım. Uzun çekelim bu köşeleri arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Mil üstümüzü aldık trabzanla. Biraz uzatarak 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Daha sonra bu ortalara 3 zincir çekiyoruz. Tekrar mil üstü aldım arkadaşlar. Bir saniye şöyle yapalım.
Mil üstü aldım. Aynı yere 3 tane daha uzun çekerek trabzanımızı yapalım. Şimdi köşe oluşturuyoruz yuvarlak motiflerimize. Hani dümdüz gidersek veya kısa çekersek bu köşeler çok hoş durmuyor. Şimdi hemen bu yandaki boşluğumuza mil üstü alıp normal bir şekilde çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Aralarda zincir çekme yok bu lacivertlerimizde. Direkt diğer boşluğumuza bu sefer yalancı trabzan yapacağım. Bakın şimdi arkadaşlar. Motiflerimizin güzel olması için bu püf noktalarını gösteriyorum sizlere. Mil üstümü aldım. Bu çakma ne derlerdi? Çakma sık iğne diyorlar bu şuradaki yapacaklarımıza. Şimdi üçlüyü yaptık. Üçlü üçlü bu köşemizin bir tanesi. Hemen yanındakini normal üçlü trabzan yaptık. Diğer yanındakiyle bu yandakini de çakma trabzan yapacağız. Yani şöyle. Mil üstümüzü aldık. Buraya battık. Hepsini birden çekiyoruz arkadaşlar. Mil üstümüzü alıyoruz. Biraz uzatalım. Direkt çekelim. Mil üstümüzü aldık. Bu çakma sık iğne oluyor. Yani burada şurayı bir hafiflettik. Köşe olacak ya arkadaşlar. Bura uzun, hani yuvarlak olduğu için öyle daha güzel denk geliyor. Şimdi şu boşluğu da aynı şekilde yapalım. 1, 2, 3. Yani çakma trabzan yaptık. Tekrar zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Şunun gibi buraya da dördüncüyü, yani köşelerin arasında 4 tane trabzan var boşluklarda. Şimdi şunun gibi normal 1, 2 kere de çıkarak normal trabzan yapıyoruz. 3 kere de. 3 tane yaptık. 1, 2, 3, dördüncüyü de bu şekilde yaptık. Şimdi şuraya köşe yapacağız. Köşeyi de uzun çekerek. Yani burada ne yaptık arkadaşlar? Uzun çekerek üçlü üçlü trabzan yaptık. Aralara 3 zincir çektik. Köşemizi oluşturduk. Normal 3 ikili trabzandan 3 tane doldurduk. Sonra 2 tane ortaya çakma trabzan yaptık. Pardon, çakma sık iğne diyorlar herhalde. Sonra mil üstümü alıp buraya da uzun çekerek bir köşe oluşturuyorum. 3 tane battım. 3 zincir çektim. 1, 2, 3 tane de buraya şu şekilde bakın köşe oldu.
Şimdi söylemek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Bunları da uzun çekseydik burası biraz dengesiz duracaktı. O yüzden normal trabzan 3 tane, ortada 2 tane boşluğumuza çakma sık iğne, sonra pardon çakma trabzan <laughs> onu karıştırdım arkadaşlar. Şuraya tekrar üçlü trabzan, sonra uzun çekerek 3 tane 3 tane aralarda 3 zincirli trabzanımızı yaptık. Şimdi aynı şekilde diğer köşemizdeyiz. Bunun aynısını buraya uygulayacağız. Yani önce normal trabzan 3 tane, ikili trabzanlarımız hep. Sonra 2 tane boşluğumuza çakma trabzan, bir milistümüzü alıyoruz, yine batıyoruz, birden çekiyoruz. Milistü aldık, birden çektik. Zincir yok aralara. Tekrar bu şekilde bitirdik burayı. Sonra normal trabzanımızı yapıyoruz. Bakın. Şimdi köşeye geldik tekrar. Bu ortalar 1, 2, 3, 4 tane her zaman. Bunları uzun çekerek arkadaşlar. Uzun çekemeyiz derseniz ikili trabzan, 2 mil üstü alıp da trabzan da yapabilirsiniz. Şöyle. Tekrar çakma trabzan yaptık. Bakın şu diğer uca geçtim çünkü. Şimdi normal trabzan. Tekrar köşeye yapıyoruz. Buraya kadar, bu köşeyi de yapıp buraya kadar gelelim arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, bakın köşemiz oldu. Diğer normal trabzanımızı da yapıyoruz. Ve ilk başlangıç yerimizin tam başına ilmeksiz bir şekilde içinden kaydırarak çekip bu iplerimizi kırıyoruz. Bakın köşeli motifimiz hazır oldu. Şu şekilde. Bakın yuvarlak motifimizi köşe yaptık. Şimdi arkadaşlar bu şekilde tam 31 tane Motifimiz olması lazım. 3 şapkaya, 2 bir kola, 2 bir kola, diğerleri vücut olması lazım. 31 tane motifimiz olacak ve 31 motifimizi istediğiniz renklerde yapıp kenarlarında bu şekilde tek tek yapıp hazırlayacaksınız. Onları hazırlayalım ve diğer videomuzda birleştirmeyi göstereceğim. Motiflerimizin nasıl birleşeceğini göstereceğim. Sonra 3. videoda da kollarını, şapkasını hepsini işleyeceğiz. Şimdi bu videomuzda motifimizi yaptık. Hepinize kolay gelsin. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Videomun altındaki beğeni bölümüne tıklarsanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin.